Partisi Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Doğu Anadolu Bölge Sorumlumuz, Sayın İl Sorumlumuz, değerli il başkanı ve teşkilat üyelerimiz,
Bingöl Başkanımız, Bitlis Başkanımız buradalar.
Evet. Kıymetli Bingöl ve Bitlis İl Başkanımız ve heyeti, kıymetli ilçe başkanlarımız ve muhterem misafirlerimiz, Yeniden Refah Partisi Ağustos ayı İl Divanı Teşkilatımıza hoş geldiniz. Şimdi ev sahibi sıfatıyla konuşmalarını yapmak üzere kıymetli İl Başkanımız Cemal Yurtlu Bey'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, il sorumlularımız, bölge sorumlumuz, Bitlis İl Başkanımız, Bingöl İl Başkanımız, çevre illerden gelen teşkilat mensubu kardeşlerimiz, partimizde önceki dönemlerde milletvekili adaylığı yapmış, belediye başkan adaylığı yapmış, aday adaylığı yapmış, aramızda bulunan kardeşlerimiz, teşkilatımızın değerli mensupları, sivil toplum kuruluşlarının değerli yöneticileri, hepiniz Ağustos ayı İl Divanı toplantımıza şeref verdiniz, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere bizim her ay, her hafta haftalık toplantılarımız oluyor. Her ay da aylık toplantılarımız oluyor. Bazen aylık toplantılarımıza il dışından, genel merkezimizden değerli büyüklerimiz katılım sağlayıp bize şereflendiriyorlar. Bu dönemde de bugün de aramızda Genel Başkan Yardımcımız, Sosyal İşlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Selçuk Geyveli Başkanımız, kendisi de bize bir tevafuk da var. Bu hafta 26 Ağustos Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümüydü. Kendisi de ismini Selçuklu beldesinden alıyor. Hoş geldi, şeref verdi, baş üstüne geldi. Kıymetli başkanım, sizin zamanınızı fazla almayacağız. Sözü sahibine bırakmak için kısa keseceğiz. Biraz kısaca bir yıl içinde yaptıklarımızı anlatmak istiyoruz. Geçen sene 5 Temmuz 2024'te Sayın Genel Başkanımızın takdirleriyle bu göreve atandık. Geldikten sonra kısa süre içinde binamızı değiştirdik. Eski arkadaşlar ve yeni arkadaşlarımızla teşkilatımızı kurduk. 3091 üyeden aldığımız Muş teşkilatını, üye sayısını bugün 4500 üye sayısına ulaştırdık Allah'ın izniyle. Aynı zamanda Muş gibi bir yerde 3091 üyeyi getiren, kazandıran, partimize kazandıran eski teşkilat kardeşlerimizin bir kısmı buradadır, bir kısmı burada değil. Hepsine canı gönülden teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Bu arada Şırnak İl Sorumlumuz Ercan Konu kardeşimiz, abimiz de geldi. Hoş geldin diyelim kendisine. Arkadaşlar, üye çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi insanların görevleri cihat iki kısımdır. Cihat, maddi cihat savaş zamanı herkes silahını alıp komutanın, valinin veya padişahın arkasında birleşip düşmana karşı savaşmak. Ama barış zamanındaki cihat ise ya ilimle olur, bugün siyasetle olur. Bugün artık kılıçla cihat yapma imkanı çok zor olmuş, tamamen kalkmamış. O Allah'ın emridir. Ama şu andaki şartlarda ilimle ve siyasetle ve milli görüş altındaki bu çalışmalarımız inşallah Allah yolunda bir cihat olarak göreceğiz. Arkadaşlar, Muş ili Türkiye'nin en geri kalmış illerinden biridir. Yıllarca Muş'ta esnafın içinde, vatandaşın içinde, devlette bazı görevler devlet bize vermişti. Çalışmalarımızı, hizmetlerimizi sürdürdük. Muş ekonomide, sanayide, ticarette, sağlıkta, her alanda milli gelirde aldığı payla her alanda Türkiye'nin en geri illerinden biri. Çoğu zaman Bitlis'le, Ağrı'yla yarışıyoruz. Bitlis bizden iyi. Komşu iller arasında bir tatlı bir rekabet var. Ama Ağrı'yla sürekli yarışıyoruz. Bitlis Bingöl bizden daha iyi. Bir kademe daha ilerideler. Mesela geçen hafta içinde okulları ziyaret ettik. Muş ilinde Sayın Genel Başkanım, bu yıl hemen hemen her yıl aynı kuşakta 7000 kişi LGS sınavına giriyor. 7000 tane öğrencimiz geleceğimizin göz bebeği, her ailenin göz bebeği olan, hayalleri olan o çocuklardan 7000 tanesi LGS sınavına giriyor. Ama bugün Türkiye gibi bir ortamda iyi bir üniversiteye gidebilmek için iyi bir liseyi kazanmak lazım. Bizim Muş'ta 120 tane kontenjanı olan fen lisemiz var. Ve
Milli Görüş davasının erleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sayın İl Başkanımız, il sorumlumuz, ilçe başkanlarımız, yönetimlerimiz, Allah'ın izniyle artık yeniden refah olarak hep birlikte iktidara yürüyüşümüzün işte resmidir bu resim. Bugün için tabii ki en önemli konular neler dersek, ekonomi bir taraftan yanıyor, Gazze bir taraftan kan ağlıyor, orada bir soykırım yaşanıyor. Bir taraftan da bir kardeşlik barış projesi adı altında Terörsüz Türkiye diye bize sunulan, takdim edilen bir çalışma var. Umarız bu çalışmalarda nihai olarak sonuçlanır. Ama ben öncelikle şu an için Türkiye'nin ve bu arada Muş'un nasıl bir durumda olduğunu da başlayıp ondan sonra kısa kısa yapmam pasajlarda anlatacağım inşallah. Saat 6.30'da da başkanımız bir YouTube kanalına bir çalışma için randevu vermiş. Dolayısıyla 6.30'a kadar da tamamlamamız lazım.
Evet kıymetli Muşlu kardeşlerim, bu topraklarda Alparslan'ın ayak izleri var. Dolayısıyla bu kadim olan topraklarda Allah'ın izniyle kardeşçe, birlikçe bu 1071 yılından beri yaşadığımız bu kardeşlik iklimini hiçbir zaman hiçbir kimse Allah'ın izniyle bozamamıştır, bozmamıştır. Kaldı ki milli görüş olarak bizim kardeşlik bir problemimiz asla da olmamıştır. 24 milyon kilometre kareden biz 780 bin kilometre kareye geldik. Aynı zamanda daha evvel cihana hükmetmiş olan onlarca imparatorlukları kurduk. Ama bizim bir kardeşlik problemimiz olmadı. 780 bin kilometre karede ne oldu da bizim bir kardeşlik problemimiz oldu? Dolayısıyla bunları bir şekilde de irdelememiz lazım. Ama burada Muş'un fakirliğe mahkum olması, devamlı olarak göç vermesi, ondan sonra sağlıkta, eğitimde, ekonomide, her alanda devamlı olarak Muş ve Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin geri kalması Muş'un ve bölgenin bir şekilde kaderi mi? Yoksa mevcut olan rejimlerin ve özellikle son 25 senede AK Parti iktidarının yaptığı yıkımlar mıdır bu? Dolayısıyla bunları hep beraber konuşmamız gerekiyor. Bugün ilçelerde doktor yok, hastalar Van'a, Erzurum'a taşınıyor. Muş bunu yaşamak zorunda değil. Ve köy yolları kapanıyor, ulaşımda büyük sorunlar var. Buğday, arpa, şeker pancarı, hayvancılık, tarım maalesef bitirilmiş ve Muş'ta üretim yapanlar adeta Türkiye'nin diğer kentlerindeki gibi cezalandırılıyorlar. Dolayısıyla burada Muş'taki okulların yetersizliği, öğretmenlerin yetersizliği ve öğretmen açıkları ve bir şekilde çiftçimizin mazot, gübre, akaryakıt gibi temel problemleri, elektrik kesintileri, su problemleri gerçek anlamda çözülmeyecek problemler değil. Allah'ın izniyle yeniden refah olarak biz geleceğiz. Milli görüş olarak bu sorunları da tamamıyla çözeceğiz. Sevgili kardeşlerim, bugün için Muş 2000 yılında AK Parti iktidarında nüfusuyla birlikte bile bugünkünden çok daha fazlaydı. 453.654 nüfusu vardı. Şimdiki nüfus 2019 yılı sonu itibariyle aldığımız resmi veridir. Buraya gelmeden evvel istedik. 2019 verisini verdiler. 399.202 olmuş. Yani kalkıp da Muş devamlı göç veriyor. Ve bu arada da Türkiye'de artık suç ve suçlu üreten olan bir iktidar olduğu için burada dedik ki bir de Adalet Bakanlığı'ndan Muş'un suç durumlarını bir soralım. Bakalım acaba suçlar ne ölçüde Muş'ta cereyan ediyor? Şu an 2006 yılı ile 2019 yılı arasındaki suç durumlarını bize bildirdiler. Orada diyor ki hükümlü sayısında %288 artış var Muş'ta.
Öldürme suçundan hükümlü sayısında %667, yaralama suçundan %167, hırsızlıktan %272, gasptan %2300, uyuşturucu ticaretinden %1380, kaçakçılıktan %183 ve bu zaman aralığında suçlu sayısında %214 artış olan bir Muş. Peki ne oldu da Muş bu hale geldi? Yalnızca suç oranlarında mı?